Selam arkadaşlar, ben Enes. Pazartesi Merge Tactics'e büyük bir güncelleme geliyor. Biz de güncelleme gelmeden önce dünya ilk bine girmeye çalışalım dedik. Bakalım dünya ilk bine girmeye başarabilecek miyiz? Şu an dört bin sekiz yüz on bir kupadayız. Dünyada ise bin iki yüz dördüncü sıradayız. İlk bine girmek için yaklaşık kırk kupa gerekiyor arkadaşlar. Bakalım bu videoda bunu başarabilecek miyiz? dört bin sekiz yüz kupa üstü maçlar hoşunuza gidiyorsa eğer bir like atmayı unutmayın. Hazırsanız maçlara geçelim. Maçımızı buldu arkadaşlar. Özellik kuklası etkeni geldi. Özellik kuklamızda bize ne gelmiş? Menzilli intikamcı gelmiş. Tabii ki de bizim menzili falan gelse bile bizim buradan öncelikle bir e, Goblin farmlayabiliyorsak Goblin farmlamamız gerekiyor. Bir rakiplere ne gelmiş merak ediyorum. Goblin gelmiş, cüsseli gelmiş. Adama çok iyi gelmiş. E, diğer adama da cüsseli hortlak gelmiş. Bu çocuğa ne gelmiş? Bu çocuğun kuklasını biz kestiğimiz için göremedik. Yani iki rakibi de cüsseli gelmiş. Birisine hortlak, diğerine şey gelmiş. Abi birisi dört cüsseli dört hortlak gidecek. Diğeri de iki goblinden sürekli farm yapıp bir de dört cüsseli koyar. Arkasına ne koyar bilmiyorum. Büyük ihtimalle atışçı veya menzilli açar o da. Yani benim şu adama ne gelmiş? Bu adama da goblin as gelmiş. Ya oğlum millete çok iyi gelmiş nedense kardeşim. Ben orada goblin açılacak bir şey var mı? Yani abi goblin nasıl açamadık biz ya? Arkadaşlar çok kötü bir start attık bu arada. Nişancı bir şey de açamıyoruz. Bombacının kompla bir alakası yok. Goblin'i satmak istemiyorum çünkü Goblin aratmam gerekiyor. Abi sıkıntı. Rakip de bir cüsseli açmış sadece. Hortlağını açamamış rakipte. Yani alan hasarı falan vurup buraya alır mıyız? Tam buraya aldık. En azından hasar yemiyoruz arkadaşlar. Öyle düşünelim. Ama yani benim Goblin açamam falan troll. İki kişi de Goblin kuklası var zaten. O kuklalardan bayağı iksir farmlıyorlar şu an. Ya bunlar bize e, sağlam sıkıntılar çıkaracak gibi. Şu an menzilli açtım. Üstüne şey yaptım, çok güzel. Şimdi abi intikamcıyla, yani intikamcı kompu ne alaka onu çözemedim. Acaba üç intikamcı dört şey mi yapsam? Hani haydutsuz oynayıp bir yandan bir şey açabilir miyim diye düşünüyorum da yok. Ya ben burada var ya, gerçi iki seviye prenses yap yapabilir miyim diye bakıyorum da abi çok fazla iksir zarar ederdik ya. Boş ver, böyle iyi. Abi adam mesela dört klanı açmış. Alex'ın bu adam ne yapmıştı abi? Şu adam ne kuklası vardı onda? Gerçi buradan kuklasını göremiyoruz. Abi sağlam damage yedik. Ya biz hiç iksir farmlayamadık arkadaşlar. İksir farmlayamadığımız için çok kötü oldu. Şu mızraklı goblini alıp satı, satabilirim de. Çünkü şimdi goblin gelecek. Bir goblinden ne geleceğine bakalım arkadaşlar. Mesela tamam, bıçaklı goblin geldi, güzel. Abi bizim yani bu goblinler falan iyi hoş güzel de abi biz bunlarla çeviremeyiz oyunu. Ya bizim sağlam bir şeyler bulmamız gerekiyor. Ya ön tarafa dört yüz mi açsam acaba, onu düşünüyorum. Şunları bir satalım. Yani abi bu Şöyle bir Pekka'da koydum. Ya dört yüz T L açmaya çalışacağım ön tarafa. Bir de Goblin farmlarım. Okçu kullanmam, dört yüz T L üç menzilli oynayacağım gibi de dördüncü seviyeyi bulana kadar içimizden geçecekler galiba rakipler. Şu arkayı kes kanka bari. Arkayı kesin. Çok güzel lan, oluyoruz mu buraya? Hadi oğlum, ah lan. Onda kessek iyiydik. Ya bir kişi ölmüş, Steven ölmüş. Abi çok sıkıntı ya. Ben Steven'la mı oynuyorum? Hayır, Alexander oynuyorum. Bu adam bizi eleyecek şimdi kanka. Vallahi sıkıntı. Yani ben burada bu goblini alıp satacağım. Çünkü dört yüz T L açmam gerekiyor. Yani dört yüz T L açtım kardeşim. İksirim yok. Hani bunu satamam da. Bir tek hasar kaynağım bu. üç seviye Valkür'le geliyor. Anasının iki abi. Ne yapalım oğlum biz bu adama? Abi ya çok kötü oldu. Biz niye hiç nişancı falan bir şey bulamadık? Keşke ben Steven'la oynasaydım. Bu adam da bayağı güç, güçlendi keşke. Abi şu adamla bu ikisi bir beraber oynasaydı bunları elerdi. Diğer bu klan intikamcı elerdi bu adam. Ah lan. Klan intikamcı elerdi diğer adamı. Ya beni eleyecek şimdi, yapacak bir şey yok abi. İlk maç biraz talihsiz oldu. Abi hiç Goblin farmlayamadık. Özellik kuklası şahsen rakiplerin özellik kuklası daha iyiydi abi. İki kişi de Goblin var. Adam bir tane Goblin koyuyor. Goblin farmlıyor. Eksi on altı yedik. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki maça geçelim. Yani arkadaşlar baktık çok lose alıyoruz. Ya bu da yani atıyorum iki maç üç, üç veya hani iki maç veya üç maç üst üste kaybettiğimiz zaman salacaksınız arkadaşlar. Salacaksınız. Sonra ara verip nextleyeceksiniz. Bakalım rahat başlangıç gelmiş. Artı beş iksirle başlıyor bütün hükümdarlar. Burada hızlıca bir şeyler. Yani ben niye hiçbir şekilde bir kart mart ha bir şeyler upgrade'liyim kanka ama ya. Olmaz ki böyle. Hani sanki oyun bana kumpas kuruyor. Bakalım rakiplere bak. iki yıldız. Oh. Diğer herkes abi zaten bütün herkes Goblin'e başlamış da. Yani en dandik Goblinlerle ben başlamışım galiba. İlginç yani, kaybeden adamın Goblinlerine bakacağım mesela. Ne var bu adamda? Bu adam da gerçi ama bu da iki seviyelerle başlamıştır. Bakayım mı abi? Yok, bu adam da benimle aynı başlamış. Ya şimdi bir kere kesinlikle Goblin oynayamayacağız arkadaşlar. Goblin'i bir çıkartalım. Ama buradan menzilli ben net giderim. Yani e şuradan bir Goblin farmlamaya devam etse. Oha. Oha oha kardeşim yani. Neyse biz şunu alalım. Ya buradan zaten bir sonraki el iksir alacağız. Buraya her türlü kaybedeceğiz. Yapacak bir şey yok. İki seviye Pekka koymuş. Bari şunu keselim be kardeşim. Pekka oğlum neyi falso alıp gelip prensese dönüyorsun? Ya böyle bir saçmalık yok. Oğlum gitsene önündeki Dart Goblin'e vurmak yerine niye falso alıp benim bir seviye prensesime vuruyorsun? Anlamış değilim. Eyvallah kardeşim, biz gene eğleneceğiz gibi. Ben kesinlikle burada şey yapacağım. Şunları, okçuları iki seviye yapalım. Şöyle koyalım bir bakalım abi. Cellat mellat iki seviye şey tamam. Bu saatten sonra bizim kaybetme lüksümüz kalmadı maalesef arkadaşlar. E, şuradan Goblin makinesi aldım. Ya bir sonraki tur zaten Goblin makinesi koyacağım. Goblin Farm'ın bir makarası kalmadı. Gerçi Ee, burada farmlayabilirmişiz ya. Goblin bir tur daha farmlanırmış da boşver. Ya bir kere şövalye daha güçlü Goblin makinesinden. Çünkü soylu buff'ı açıyor. Soylu buff'ı hem arka yüzde yirmi hasar veriyor. Bak adam eledik. Belki Goblin makinesi koysam Goblin makinesi önde ölecekti. Çünkü şövalye yüzde yirmi az hasar yediği için. Neyse arkadaşlar şöyle bir şeyler yapalım. E, bir bakalım. E, baktık iksir farmlanmıyor tabi, yapacak bir şey yok. Şöyle bir baktım, üç seviye barbarı var. E, bu adam klandan okçu bulursa var ya içimizden geçecek. Başka okçu bloklayan var mı? Bu adamda bir okçu vardı. Elendi. Bu adamda okçu yok. Okçu buldu. Allah belanı vermesin kardeşim. Sıçtık. Hiç umarım beni elemezsin dostum. Ya bu nasıl komp kanka ya? Bu komp ben nasıl yeneceğim ki? Yani harbi diyorum sıkıntı ya. Bir de öne koymuş şeyi de bak. Abi şu kraliçenin şu ortaya vurması kadar saçma bir şey yok da. Ben buraya elenmem değil mi kanka? Böyle bir iki çar kesim ya. Tamam, Valkür'ü kesersin değil mi? Dart Goblin. Abi şaka mı? Gene üçüncü oldum ben ya. Ya bu ne kanka? Bak eksi on altı eksi on yedi yiyorum. Bir maç daha üçüncü olursak arkadaşlar video buraya kadar diyeceğim yani. Ya biz ilk bine giremiyoruz şu an. Tersten ilk bine kasıyoruz galiba, anlamış değilim. Arkadaşlar baktık talihsiz maçlar geçiriyoruz. Artık bir sonraki videoda deneyeceğim yani, yapacak bir şey yok. İksir toplayıcı geldi. Yani abi tilt olmaya başladım ben iyice, bir de sağlam eksi yiyoruz. Yani kanka yani goblinlerle başlatmıyor. Bak bak adamın başlangıca bak, benim başlangıca bak. Yani geldi sövme. Bir de nedense hep benden daha güçlü başlangıç yapan adamlarla oynuyorum. Yani iki seviye barbar klanı açık barbarı ben nasıl keseyim kanka? Boş yere iki mesela üç hasar yedim başlarken. Ya bunun bir yetenekle alakası bir şey yok. Adam iyi start yapıyor. Dümdüz üç demek yiyorum. Ben bir de buradan sonra toparlayabilecek miyim? O da meçhul kardeşim. Buradan sonra toparlanır mı bilmiyorum. Bakacağız abi. Yani düşüyoruz kardeşim. Bir de aşağıdan veriyor rakipleri de. Aşağıdaki rakiplerdeki şanslar da beni bitiriyor şahsen. Yani ben buradan cellatı satmak istemiyorum ya. Şunları bir satıp atışa gideceğim kardeşim. Yapacak bir şey yok. Yani buradan goblin makinesi alsam mı? Yani. Yani yani bir şey yok. Ya bunu iksir toplayıcı satmayacağım. Normalde satıp iksir farmlar mıyım diye bir düşündüm. Ama öyle bir şey olmaz yani. Olursa patlayıp... Oğlum cellat atacağım baltaya şimdi. Abi şaka mısınız ya? Yeminle. Ha troll, keşke şunu satsam diyeceğim de gene bir şey, bu adam yenecek kadar güçlü bir boardla çıkamazdım büyük ihtimalle. Ya atışı matışı açtık da birader. Yani bu ne kanka, al toplayıcı sat, öldük zaten. Ya buradan sonra bizim ya bir şeyleri iki üç yıldız yapmamız gerekiyor. Şunu üç yıldız yaptık, git kanka sen, seninle bir işim kalmadı. Ya Pekka'yı ben burada iki seviye yapacağım çünkü ya Pekka, heh, tamam gerçi şeyi de üç yıldız yaptık, güzel.
Ya abi. Ba, bu ne abi, ben niye üçüncü turdan dört canlı çıkıp çıkıp duruyorum onu da anlamış değilim artık. Eğlenmeyeyim kanka, sen de mi atışı gidiyorsun? Atışı gitme birader. Atışı giden yok değil mi başka? Atışı gitmeyin oğlum ya. Yani buradan da atışı gidiyorsanız sizin kafanıza şimdi ne diyeyim? bin altı yüz, bir de dört bin altı yüz kupalı adamlarla oynuyoruz. Adamların kupaları da düşük benden. Bayağı sıkıntı. Ben şu P K'yı satsam bir daha P K bulabilecek miyim? Onu düşünüyorum. Ha, sat kardeşim, yapacak bir şey yok. E, Valkür falan. Valkür iki yıldız yap. Şunu iki yıldız yap. Al sat. Yani buradan şövalyeyle falan işim yok tabii ki de. Bunlarla işim yok. Ya işim yok ya kardeşim, ver ver. Kartları ver. İşim olmayan kartları verirsin. Şöyle ah lan. Oğlum var ya, çok önüm çok change durdu. Dandik durdu ya. Şunları bir satayım, belki iksir kazanırım. Bu ne kanka, klan giden mi yok? Ben niye sürekli Valkür'ü upgrade deyip duruyorum? Bunlar ne oğlum? Ben klan intikamcıya mı döneyim? Yok mu oğlum klan intikamcı oynayan? Vallahi klan intikamcı yok ya. Val yani bütün kompu satıp klan intikamcıya döneceğim. Al kardeşim. Ya ben böyle bir saçmalık görmedim. Al. Al birader. Al, klan intikamcıya dönüyorum. Yani adamlar klan intikamcı yap diyor kanka, anlamadım ki ben. Yani klan intikamcı yoktu buramın. Yani inşallah yoktur. üç seviye şey. Bende ne eksik? Bir şey eksik. Şu mu eksik? Al. Al. Al kardeşim al. Klan intikamcıya döndüm. E yok kanka, klan intikamcı kasan yok. Millet manyak anasını satayım. Bak öyle adam da gitmiş, atışı gitmiş. Oğlum siz varla sıkıntılısınız ya. Bu kupadaki adamlar da bir garip oynuyor. Bu adam çok güçlü. Yani bu adam çok sıkıntı olacak. Benim acilen bir şeyler üç yıldız yapmam gerekiyor. Umarım beni bloklamıyorsundur dostum. Büyük ihtimalle blokluyor ama bakalım, hayırlısı olsun. Ee, şöyle bir şeyler yaptım. üç seviye Valkür. üç seviye Valkür ilaç gibi geldi kardeşim. Ee, şöyle bir şeyler bir yapalım. Ee, şunu bir iki yıldız yap sat. Ee, kraliçe kraliçe. Yani buradan şunu bir alayım. Abi kraliçe bu adam blokluyordur. Ben inanmıyorum kraliçe bulabileceğime. O benim sattığım kraliçedir arkadaşlar büyük ihtimal. Abi ben bunları sat. Aga. Yani bir yere çıkmıyorum ben buradan. Çıkamadım. Yok. Bir yere çıkamadık. Mega Şövalye'yi de blokluyordur bu net. E, Barbara güzel kafa attırdı kardeşim. Tebrik ediyorum. Yani buradaki tek makara abi bizim Haydut üç yıldız. Altın yani Haydut üç yıldız ne yaparsa o bize kazandıracak. Bombayı da dojladı lan bombayı. Devisket'in bombasını dojladı yanlış görmediysem. Gem oğlum hasarı. Hadi oğlum şov yap Haydut. Oğlum sağlam da vurduk adama. Vallahi sağlam vurduk ama yani karambole yendik adam arkadaşlar. Orada Haydut'umuz ölse biz kaybedecektik neredeyse. Yani burada adam bence bizi blokluyor arkadaşlar. Bunları bulma şansımız olduğunu sanmıyorum ben. Aratalım biz gene bir aratalım. Adam bloklamamız gereken bir kartı var mı? Yok. Hepsi üç yıldız zaten. Oğlum ah yanlış yaptık. Neyse. Şöyle bir şeyler yapalım. Oğlum adam bizi bloklamıyormuş lan. Kardeşim ne oluyor?
Şimdi üç yıldız yapalım, tamam. Olay bizim bizim aleyhimize döndü biraz kardeşim. Bu okçuyu da alalım. Bir şey üç yıldız gene yapamıyoruz. Kraliçeyi net blokluyordur abi. Ben kraliçeyi bir satayım. Belki barbarla bir şey üç yıldız yaparız. Var mı öyle bir şey? Şansım yok. Yani bu adam kanka güzel yani. Prensesi çok saçma koyuyorsun. Tebrik ediyorum. Yani ben değiştirmeme gerek bile kalmıyor şeye. Adam dizilim falan da yapmıyor. Bak kraliçeyi ben direkt adamın şeyine bırakmışım. Hani direkt önüne bırakmışım. Ha, kraliçenin önüne bıraktığım için de Goblin makinesi önüne kraliçe bıraktığım için de roketleri kraliçe yemiyor. Baksana adamı rahat yendik. Kardeşim kaybedin yani ama bana on kupa falan verecek şimdi, söveceğim. Yani on kupa mı? Bakalım kardeşim kaç kupa geliyor? yirmi bir kupa. Oğlum iyi geldi lan. Adamlar dört bin altı yüz kupa falan deyince herhalde bayağı az kupa gelecek dedi. Yani şöyle bir çıkalım bakalım kupamız kaç arkadaşlar? Hani gerilemiş miyiz, ilerlemiş miyiz? Onu görmek istiyorum. Oğlum lan dört bin yedi yüz doksan dokuz kupadayım. What? Oğlum biz nasıl düştük lan? İki defa üçüncü olduk, bir defa birinci olduk. Eksi yedik. Gerçi doğru oğlum. Arkadaşlar son bir maç daha girelim. İnşallah toparlarız. dört bin sekiz yüz on bir kupada başladık. on iki kupa düştük üç maç sonunda. Eyvallah kardeşim. Bir maç daha atıp videoyu kapatıyorum. Ya düşeceğiz ya çıkacağız bakalım. İnşallah çıkarız, toparlarız. Ee, bir terfi gelmiş. Bakalım abi ne geliyor. Ee, artı bir iksirli bir şey dönüşür. Eyvallah. Yani buradan ben Goblin'i dönüştürmek istemiyorum. Şöyle bir şey yapacağım. Hem kazanayım abi hem Goblin'i artı bir iksire çevireyim. Bir de üstüne Barbara iki yıldızı yapacağım. Aa oğlum var ya. Adamınki daha iyi bu arada. Adam dizilimden dolayı yenecek beni. Vallahi hiç bakmadım biliyor musunuz arkadaşlar? Dizilimden dolayı yendi çünkü adam arkaya dizdiği için bizim barbar, barbar önde kaldı. Adamın okçusu bizim barbar daha çok vurdu. O yüzden kaybettik. Burası my bad. Ya gene adam yenebilirdi ama ya en azından böyle bir şey olmazdı. Şöyle bir bakalım ya, bunu ben dönüştürsem mi şurada? Şöyle bir şey yapıp dönüştürsem mi? Bu da bir opsiyonel. Yani şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi ben bunu üç iksire satacağım ya. Bir sonraki dur iki iksir kasacağım bundan. Öyle satacağım. E, bir deneyelim kardeşim. Şöyle ben okçuyu da şöyle yaptım. Bir öne koyayım. Çünkü bizim mal mal vurmuyor okçu. İleri yürümekle uğraşıyor. Pekka'mız var. Pekka hadi oğlum tek at. Vur bir tane daha kardeşim. Güzel. Hem burayı kazandık hem de bundan artı iki iksir kazanacağım. Neredeyse Goblin farmlıyormuşum gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Hemen hemen aynı şey olacak. Hatta belki bir tur daha bekletirim, oradan şey yaparım. Ama öyle yapmamam gerekiyor. Direkt bunu satıp normal bir farm atmam gerekiyor. Valkyrie üç yıldız yaptık. Valkyrie üç yıldız diyorum. Valkyrie iki yıldız yaptık. E, ben buradan bunu iki yıldızlı bir kartı çevirmeyeceğim de. E kanka ver anasını şimdi. Ver bir şeyler var ama ya. Oğlum şaka mısın? Goblin makinesi iki yıldız şey verdi.
Yani kanka buradan benim goblin makinesi almam gerekiyor tabii ki de. Şöyle bir şeyler yaptım. Yani goblin kasmamız gerekiyor arkadaşlar. Orada normalde üç menzilli açardım da üç, üç menzilli açıp kazanmalık değil. Daha sekiz canım var. Şu an benim farm yapmam gerekiyor. Farm zamanındayız yani. Zaten baksana adamı neredeyse yani yenmeyeceğim de neredeyse yeniyorum diyecektim de yenemeyeceğim. Gerçi adamın cellatı içimizden geçti kardeşim. Neyse bir ünitle kaybettik. Şu an iksir kastık arkadaşlar. Biz buradan menzilli gideceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Ya okçuyu ne kadar bulamasak edemesek de belki buradan bir goblin makinesi üç yıldız yapar. Nereye yapıyoruz kardeşim? Menzili bulduk da biz ağır oyun ağır trolledi kardeşim gene. Ben de diyorum ki bu oyun ne zaman trolleyecek? E eyvallah kardeşim de goblin makinesi veriyor hala. Bait atıyor bize. E yer mi Anadolu çocuğu? Yer. Yedik kardeşim, sağlam yedik. Yani yani bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Goblin makinesini keşke satıp prensesi alsa mıydım ya? Burayı yener miyim? Adamda atışı açık değil, bir şey açık değil. E bizde Dart iki var. Menzilli açık. iki seviye. E, Goblin makinesi boru değil. Ya burayı yenmemiz gerekiyor kanka. Adam bir şey açmamış. Hani yenelim. Bence de yenelim. Üstüne bir şuradan artı bir iksir. Gerçi ben buradan neyse şey yükseltmem ya. Buradan prenses almam gerekiyor artık. Hasar lazım bize. Ya lobinin canı bayağı azalmış. Lobiyi de geçtim. Ya ben dört bin sekiz yüz kupada oynuyorum. Niye rakiplerim kupası benden az? Onu da anlamış değilim kardeşim. Ya oyun bize şey kumpas kuruyor. Kartlar bitmesin ama. Ha, eyvallah, kartlar bir an bitecek sandım. Yani ben buraya şöyle söyleyeyim. Şu iki kartı satıp ya buraya bir iksir farmlayalım biz ya. Farmlayalım farmlayalım. Güzel oldu. Goblin makinesi geldi. Dart Goblin üç geldi. E, buraya ben şöyle bir şey aldım. Ya bir an dedim Valkür'üm de Valkür bir yıldıza şey açsam ne açmasam ne, en azından bir tane adamın kartını stunlayayım dedim. Bu adamı almam gerekiyor mantıken. Yani mantıken almamız gerekiyor. Abi üç menzilli oynuyoruz. Bir de üstüne hani üç yıldız kartlarım. Tamam, bu adamı eledik, çok güzel oldu. Şu adamı da sen ele kanka. Tamam. Bu adamı da bunu eledi. Güzel. En azından ikinci çıktık. Abi kaybettiğimiz maçları bir telafi edelim. Adamların kupası da benden düşük yani. En sevmediğim olay aslında. Şöyle bir bakalım abi. Okçu, Valkür falan da. Abi sen gene başladın trollemeye. P K iki falan istemiyorum bana. Cellat da istemiyorum. Bana sadece okçu mokçu bir şeyler ver be kardeşim. Ver bir şeyler ver. Yani oğlum bu oyun üç seviye bana şey mi yaptıracak? Onu da anlamış değilim. Bu arada benim acilen öne Goblin makinesi bir şeyler koymam gerekiyor ya. Aga biz niye kart bulamıyoruz? Ah lan iki seviye yapamadım ya. Bu adam da klan intikamcı yapıyor. Ya bu adamın Valkyrie'ni falan bloklamam gerekiyor bu arada. Valkyrie'ni blokluyoruz. Haydut'unu blokluyordum. Ulan var ya adamın haydutu bir seviyemiş bu arada. Bende üç haydut vardı. Hadi oğlum buraya almanız gerekiyor.
Yok abi, biz bu adamı yeneceğiz diye de trollüyoruz şu an yani. Adam bir tane kart üç yıldız yapsa direkt lose alacağım. Benim ön taraf böyle kalsın. Haydut'u blokladım. Haydut iki yıldız nasıl yaptım onu da anlamadım. Şu haydut'u bir satalım. Haydut satıyoruz da büyük troll aslında. Haydut satmamak lazım. Adam haydut'u yaptı mı? Bulma kanka. Şaka yaptık. Bir şey de satamıyorum ki ya. Çok kötü. Tamam, haydut'u bir daha bulduk ama haydut'u üç yıldız yapabilir. Nereden yapabilir? Şu dönüştürme yerinden yapabilir. Ben de adamın şu kartını dönüştüreyim. Yani kardeşim şu adam... Oha, Mega Şövalye üç yıldız yapmış. Şöyle bir kalkanları ben bir birleştireyim abi. Hatta şu arka tarafa da kalk... Abi keşke şey verseydim. Şimdi bu adamın e, kraliçesi arka tarafa vuruyor ya bak. Bak görüyor musun? Yok, vurmuyormuş. Tamam, güzel güzel güzel. Tamam, vurmuyorsa okey. Ama prensesi sağ tarafa koymam gerekiyordu. İyi stun yedim kardeşim. Prenses sağlam stun yedi. Okçu kes şu haydutu. Oğlum Dart Goblin'le stun yedi. Bütün hasar vuran kartlarımız stun yedi. Artık zıplama kardeşim. Zıplama. Hay oğlum var ya, adamı eleye, elerdik burada ya. Bir tur daha uzattım. Şimdi bir şey daha yükselse kaybedeceğiz. Umarım yükseltemezsin kardeşim. Ee, biz de Mega Şövalye hala bulmaya devam ediyoruz. Yani bir, biz şuradan bir şey iki yıldız yapalım be kardeşim yani. Haydut satamam. Haydut satarsam olmaz. Barbar'ı iki seviye yapsa bile bizi yenebilir bu arkadaş. Öncelikle şunu şöyle bir koyayım. Ya alan stun'ı yemesin. Hatta şu ne yapacağım biliyor musun? Alan stun'ı yemesin diye ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle bir şey yapacağım. Dur bakayım adam bunu yiyecek mi? Şöyle bir şey yaptım. Bakalım yiyecek misin dostum? Tamam, şöyle bir şey yaptım. Bunun sebebi de şu arkadaşlar. Mega Şövalye sol tarafa zıplasın. Bizim hasar atacak kartlarımız yapıştırsın. Tam da prenses şeye vuruyor abi. Çok güzel. Sık oğlum bir tane daha kafasına. Lan oğlum bir canı kaldı. Kardeşim bak bayağı çalışıyor bu kart. Bu kartı kesin. Heh, alan hasarı tamam güzel. Adamın kraliçesi öldü kardeşim. Buradan sonra hadi. Şov yapma, şov yapma, tamam. Elledik. Arkadaşlar tamamen dizilimden dolayı adamı yendik. Yani birinciliği hak ettik kardeşim. Ama adamların kupası da keşke biraz daha yüksekten atsaydı. Yani bakalım kaç kupa geldi? yirmi iki kupa. Yani kardeşim şu hareketleri bir otuz kupa isterdim tabi. Bakalım arkadaşlar, en azından yani bir artı kupada çıkmış olmam gerekiyor. Bakalım abi, sekiz yüz, dört bin sekiz yüz on bir kupada başlamıştık. on kupa kastık kardeşim. dört maç oynadık galiba. Yani iki birincilik aldık, iki üçüncülük aldık, on kupa kastık. E, eyvallah kardeşim, yani çok güzel. Bakalım sıralamamızda kaçıncı olmuşuz. Yani sıralamada bin iki yüzlerde başlamıştık. Şu an bin, bin yüz elli beşinci sırada bitirmişiz arkadaşlar. Buraya kadar izleyen arkadaşlara da çok teşekkür ederim. E, videolar hoşunuza gidiyorsa arkadaşlar like, yorum yapmayı unutmayın. E, daha fazla dört bin sekiz yüz kupa üstü istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Görüşürüz, sağlıcakla kalın.